Şu an güzel gidiyor. Kazakistan'da kamptaydık ve çok güzel bir kamp dönemi geçirdik. Gerçekten orada giydiğimiz rakipler hem arkadaşlarımız hem dostlarımız çok güzel bizi motive ettiler. Çok güzel antrenmanlar gerçekleştirdik. Şu anda da gerçekten sizin dediğiniz gibi durdurak bilmiyoruz. Son sürat çalışmamız devam ediyor. Arkada koşan arkadaşlarım mesela var. Onlar da olimpiyat içerilerinde olimpiyata hazırlanan ve daha sonra 2024-2028'de olimpiyat madalyalı olacak arkadaşlarım var. Ben inanıyorum. Takım olarak da çok iyiyiz gerçekten. Hem milli takım olarak hem kendi kulübümdeki takım olarak. Hatta sırada demeyeyim burası ne ya Şampiyonlar Ligi falan dedim. Güzel bir çalışma ortamımız var ve en önemlisi disiplinlerimiz bu yönde. Antrenörümüz Cahit Süme eşliğinde güzel bir çalışma dönemi geçiriyoruz. İnşallah da olimpiyata emin ve sağlam adımlarla gidip madalyayla dönmek istiyoruz.
Parıldayanları laflar. Sağa solu kes.
Tabii yani bazı şeylerden fedakarlık vermemiz lazım ki başarı ortaya çıksın. Biz de veriyoruz. Tabii çok böyle sosyal aktivite sağlayamıyoruz. Hele bu pandemi sürecinden ötürü hiç sağlayamıyoruz diyebilirim.